Selamlar, ben Sinan. Bugün efsanede bir maç atacağız. Bu arada bu kanalımda çektiğim ilk video, o yüzden abone olursan sevinirim. Bugün proların oynadığı gibi bir taktikle oynayacağız. Bakın size göstereyim. Ben bugün biraz ilk 5'teki adamlara baktım. Bak şu an 2000 yıldızla oyuncu birinci mesela. Maçlarda ne yapmış biliyor musunuz? Bak aldığı kartlara bak, genelde market ve altın üzerine oynuyor sadece. Yani bak 2 altın kazandırır, her turun başında yenileme verir falan filan. Bak iriteli üçlemiş, 2 tane 5 altınlık karakteri ikilemiş falan. Kazandığı her maçlarda böyle. Bak anında 4 altın kazandırır. Her tur rastgele bir kahraman verir. Her tur 3 komutan canı yeniler ve 6 altın kazandırır. Yani bak hem Hayabusa'yı hem de Ling'i üçlemiş. Sun'ı ikilemiş falan. Yani genelde böyle hep oyuncuların amacı çok fazla altın kazanıp bir sürü karakteri üçleyerek oyunu kazanmak. Bak yine komutan seviyesini yükselttiğinde 4 altın kazandırır. 9 defa ücretsiz mağaza yenileme hakkı kazandırır falan filan. Hep bu şekilde oynamışlar. Genelde Kagura ile yapıyorlar bu taktiği ama ben hiç Kagura oynamadığım için Angela ile oynayacağım. Angela da kalkan veriyor. Bir de bağladığınız karakter her düz vuruş yaptığında daha fazla mana kazanıyor falan. O zaman hemen maçımıza geçelim. Hemen lobimize bakalım. Bu arada şaşırdım, şu ana kadar Johnson yok bu maçta. 3 tane Wanwan, bir tane Layla. Layla'ya çok tilt oluyorum. Sonra 2 tane Angela var sanırım. Onun dışında Vale ve Kagura. Bakalım başlangıç elimiz ne gelecek? Angela, Akai ve Helcurt. Tamam. Helcurt 2 başladık. Size şöyle bir şey diyeyim mi? Burada Vale'yi... Vale bir dakika ya. Şunu satsak 2 gold veriyor bu. Akai'yi aldım, bir de Vale'yi aldım. Aslında Maşa'yı da almam lazım da şu anlık böyle kalsın ya. Ya da Helcurt'ü satsam mı? Ne diyorsunuz? Helcurt'ü satıp Maşa alacağım. Buradan da bilmiyorum. Bir diğer tur gelsin bakalım. Belki pençe alırım büyücü kasmaya karar verirsem. 2 adet rastgele gelişmiş ekipman. %25 fiziksel saldırı. Burası şu an ışık gibi. Yani ışık dediğim anladınız. Level basamıyorum. Çok karakter oldu çünkü. Helcurt'ten bir kurtulup Gus'la başlasam ne verecek eşya olarak? Ah be. Pençeyi alıp Vali'ye versem. Late'de her türlü bir tane büyücü kasarız zaten. Buradan bir şey almadık. Fiziksel almayalım. Alaca şafak. Gerek var mı? Yok. Ekipmanı olanlar daha fazla mana yeniliyor. Bilmiyorum ya. Çok kararsız kaldım. Bu turu yenecek miyiz? Güzel. Kart almadan bu kart biraz daha beklesin. <laughs> Zaten ilk turu kazandık. Bakalım diğer tur karar veririz.
Bu arada Angela bayağı vurmuş. Vale ile eşit. Şu kartı gösterme artık. Şunu satalım. Çok erken bir Tamuz geldi. Tamuz koyabilirim.
Yay!
Öylesine.
It's getting more lively.
3 altınlı karakter gelmişken. Sanırım sağdaki de çok iyi ya. Ama soldakini aldım. Bu hepsini şuna koysam. Tamuz erken oyunda taşır herhalde. Tamuz da güzel ya. Sersem falan atıyor ya. Seviyorum ben. Okey güzel de şu Angela iki eşyalı Vale'den daha fazla vurması beni biraz tilt etti. Buradan büyücü falan mı kassak acaba? Hiç büyücü de oynamadım ama. Neyse bakalım. Yani diğer insanlar ne yapıyor? Çok ekonomi kasıyorlar. Ekonomi kasmak da hep 20 altında durup fazladan her tur 4 altın kazanıyorlar böylece. Fayda altını diye bir şey var. Ben de öyle yapmaya çalışacağım da. Şu Kuzey Diyarı'nı satsam mı acaba? Atlas 2 oldu. Bayağı büyücü geldi biliyor musunuz? Bir dakika. Burada büyücü Gord var. Şu an aklımda şöyle bir şey var. Koralev artı büyücü yapsak. Ne diyorsunuz? Ama Atlas bir işe yaramayacak. Adamda iki tane 2 level var. Sanırım burada kaybedeceğiz bu turu. Maalesef. Valem de öldü. Evet, bu turu kaybettik. Tüh. Neyse okey ya. Okey. Şunu satalım. Burası sanırım Gord'u taşıyıcı yapmaca. Büyücü ve Korateş. Bir de late'de burada Moskov geliyor. Büyücüde de Aurora var. Güzel. Güzel güzel. Eşya olarak Haas ve Kış Tacı aldık. Buradan ortadan alacağız. Ya aslında hep insanlar suikastçı oynuyordu yani şu kılıç ustası. Büyücü oynayacağıma göre tek alabileceğim eşya bu herhalde. Gerçi temel saldırı da alabilirdim ama. Okey ya. Benim aldığım eşya da kötü değil.
Witness the light.
Atlas biraz daha gelecek mi? Şu Gus'tan sanırım kurtulmam lazım. Gus boş ver, sen bir şey verme. Atlas satacağız zaten. Ne yapsak ne yapsak? Şunu şimdilik Thamuz'a versem komik mi olur? Maşa'yı da kalsın. Eğer turu kaybedersek satarım ve büyük ihtimal kaybedeceğiz. Adamda 6 tane karakter var, ben hala 4'üm. Yani şöyle, ben şu an 9 altın olduğum için kaybedince 9 altın kalacak. O yüzden artı 2 gold alamayacağım. Ama şimdi Maşa'yı satıp 10 altına çıktım.
Atlas'ı satacağız ya ama neyse. Belki diğer tur 2 tane falan gelir. Bir anda 3 yaparız. Bir de büyücüden Kuzey Diyarı'nı, ay büyücüden Aurora'ya koyup Kuzey Diyarı'nı falan açarız belki. Ama şu an bir tık kötüyüz ya. Bunu halletmemiz lazım. Angela 2 çok erken. Oo, bir de bunu açtı lan. Gui taşıyıcı mı yapsak bir anda? <laughs> Bu Ruhperi bilmiyorum iyi mi kötü mü ama. Bir dakika. Şu anlık taşıyıcıyı Angela yapsam ne olur? Angela bu arada ilk defa oynuyorum. Level basıp şunu koysam, şunu koysam.
It's getting more lively.
En azından Korateş açılsın. Korateş 4 oynayacağım zaten büyük ihtimal. Gord'u koyacağız, Moskov'u koyacağız. O yüzden Korateş'in hepsini almamıza gerek yok. Badang'a ihtiyacım yok yani. Angela'ya bakalım ne kadar vuracak. Oo, bayağı vurdu lan. 3412. Sanırım biraz fazla vurdu. Tekrar bakacağım. 3412 tekrardan. Bir de bunu alırsa Angela'ya dans edelim. Bayağı 3412 vurdu lan herkese. 16.000 vurmuş. Daha oyuna yeni başladık. Şimdi hibrit saldırı değil. Saldırı hızı değil. Oo. Komutan XP'si mi? Sanırım komutan XP'si almamız lazım çünkü alacağımız burada bir, burada bir. Ya da mağaza yenileme alalım ya. Angela'ya falan üçlersek iyi olur. Bir tane daha level basalım bundan sonra. Bir de şöyle yapacağım. Ya da bir dakika. Ruhperi şu an Angela kendine buff veriyor. Burada şaka maka Angela kastık mı ya? Angela solo taşıdı mı bu maçı? Şöyle kendi Angela'sını da vereceğiz komutan olan. O mor güçlendirme.
We won!
Bunu kime koyalım? Thamuz'a koyalım. Bu hibrit saldırı verdiği için her karaktere koyabiliyorsunuz. Vale 2 okey. Level basıp bunu koyacağım.
It's getting more lively.
Bana biraz büyücü lazım. Bir tane. Bir tane. Çok iyi. Sen bir git. Maçta bu arada Johnson olmadığı için tüm karakterleri yan yana koyabilirim. Normalde Johnson var diye tüm karakterleri ayrı koymaya alışmıştım. Ama bu maçta yok. Şaşırtıcı bir şekilde. Bir de Angela'yı sola koyabilirim. Maçta Link de yok. Yani Link biliyorsunuz 1 vs 1 attırıyor en kenardaki karaktere. Angela'yı en köşeye koyacağım. Bu arada büyücü olarak Kagura'yı ben bayağı seviyorum. Hasarı falan çok yüksek. Kanka bak yine Angela geldi. Ay Angela diyorum. Layla, o kadar tilt oluyorum ki kaybedeceğim.
Can çalması olmadığı için her türlü ölecek Angela. Aslında yeteneği atıp kar sobasına girse belki kazanırdı ama. O bir dakika. Kanka Angela herkesi kesti. Helal lan sana. Oğlum 16.000 falan vurdu tekrardan. Angela ağır sırtladı. Bir de mağaza yenileme hakkını bir tane kullanayım. Balmont sen ne işe yarıyorsun? Hiçbir işe yaramıyorsun. Bura Balmont satış. Benim level yükseltip bu %1 5 altınlık karakteri alıp o buff'ı alıp yani sonra yenilemem lazım. Bir de büyücü buff'ı basmayacağım. O yüzden ortadan kor ateş veya büyücü gelirse alabilirim. Yani çünkü şu an kutsama ruhperi verdiği için 6-4 yapmam biraz zor olacak. 6 büyücü 4 kor ateş. Eğer ortadan gelirse alacağım. Ya ama benim şu an takımımın alan hasarı yok. Angela tek kişiye vurduğu için mesela burada alamaz. Ama Moskova falan olsa ulti ata ata herkese alabilir de. Evet. Yenildik uzun bir aradan sonra. Viola yenmiş çünkü 5 tane kuzey diyarı. Burası sıkıntı biraz. Yani bu arada Atlas hiçbir şey yapmıyor değil mi? Çok yenilemek istiyorum da yenileyim mi? Okey, güzel. Güzel bir yenileme. Şu Atlas'ımız çöp, hiçbir şey yapmıyor. Size bir şey diyeyim mi? <laughs> Atlas'ları satıp böyle bir şey yapsak ne olur? Çok merak ettim. Şunları da değiştirelim. Şunu şöyle koyalım. Okey. Böyle kalsın. Yani Hayabusa öldüğünde en azından Kagura ultisi atsın. Bir işe yarar. Bu da yine havaya hoplatan şey oynuyor. En sevmediğim bufflardan birisi ya. Oo. Bir dakika, burada sanırım kazanacağız mı? Kagura normal ultisini atsa var ya. Bir şey değil mi? Kazanamayız, tamam. <laughs> Yok, Angela çok fazla hasar veriyor ama çok yavaş vurduğu için yani yeteneğini basıyor, 2 saniye sonra büyük hasarını veriyor. Yani direkt patlasa en azından tak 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 patlatır belki ama büyücü sinerjisi. Alalım mı? Başka alacak güzel karakter yok. Bu arada eşya da yok. Yani şu cennet tüyü müydü, kuş tüyü mü ne, onu alabilirdim ama o da çok işe yaramaz ya. O büyücü 6-4 yapalım. Ama bunun için level basmam lazım. Zaten markette yenileme hakkım da var. Bir tane daha kart gelecek. Bakalım. Güzel güzel.
Don't fall into my sweet trap.
Bekleyeceğim ya. Bekleyeceğim. Yani şu an yenilememem lazım. Hatta bu turdan sonra level basalım. Buradan 13 gold gelecek. 43, 47 gold. Yani XP basabiliyorum, yani level basabiliyorum.
Öyle yapalım. Neyse ben de Angela ile biraz takılayım. Büyücüyü kime verdik? Kimseye. Tamuz'a verdim şimdilik. Bir dakika. Neyse tamam ya, kalsın. Ama o büyücü buff'ını kime vereceğiz? Büyücüler %80 daha fazla büyü gücü. Acaba Gui'ye versek hem Ruhperi 3 olur. Gerçi Angela taşıyıcıyı bırakabilir miyiz bilmiyorum. Angela erken oyunda taşıyor da bak Kagura şimdiden çok daha fazla vurmuş Angela'dan. Angela'dan vaz mı geçeceğiz? Ya da Gui'yi, bir dakika. Gui'yi alıp büyücü yapıp buff'ı da ona versek. Gerçi yok ya, o dövüşçü veriyor. Level bastım 20 gold Zayla çok iyi.
Lively.
Bir tane daha Odette koysam. Astro'da ne var? Acaba Lunox'u bir dakika. Gord ne veriyor? Gord Korateş. Burada acaba Astro güç falan mı kassak bir yanda da? Odette şu an güçsüz. Neyse böyle kalsın ya. Bakalım bu turu şansa bala yenersek diğer turlar yenileyeceğim bayağı. Hani bir de güzel bir kart verse var ya. Tadından yenmez. Bu tur yeneceğim sanırım. Yani adamda çok iki yıldız var ama. Gerçi kaybettim. <laughs> Yok, Angela çok güzel vuruyor da çok yavaş. Böyle olmaz. Angela taşıyabilir mi? Kar sopası. Sanırım taşıyacak. Hadi oğlum. Tek at. Aha. Ah lan. Şu şeyi öldük. Exorcist. Abi ya. <laughs> Angela onu da kesiyordu da. Hayabusa görünmez olduğu için. 3 adet ekipmanı olan %25 hasar artışı. %50 mana. Oğlum çok zor lan. Çok acayip zor soru. Ne yapacağız burada? Sorma sahip. Bir dakika, bir de şu Odette'i çıkartıp şunu koyayım. Abi çok zor ya. Acayip zor. Oo. Tamam, biz bir pro olduğumuz için bunu alıyoruz. Full market yenilemece. 20 hakkım var. Hatta yavaştan yenilesek mi? Kutsal kristal güzeldir. Kagura'ya koyabiliriz şimdilik. Oo, bir tane daha geldi lan. Ama bana biraz fazla büyücü lazım. Esmeralda kalsın şimdilik. Bu da kalsın. Da şunları çıkarsak 3 ruh peri oldu. 2 Koralev oldu, güzel. Hayabusa, Granger sat. Burası yenilemece. Güzel Odette. Da eşyaları Odette'e koyabiliriz şu an. Acaba Kagura'yı yükseltebilecek miyiz? O alfa çok erken geldi de almayacağım ya. Yok. Oo, nice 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 nice.
<laughs> Kagura'ya. Aa, Odette'e gitti lan. Kagura'ya sürüklemiştim ama. Şunu da Kagura'ya verelim. Kagura'nın 50 manası var. Odette'in 75. Tamam. Bakalım Moskov gelince belki işler değişir. Şu an tekrar yenildim sanırım ya. Benim alan hasarım yok. Aurora falan lazım acil. Aa, ama bu adam bayağı güçlü. Ve benim 30 canım kaldı lan. Yenilemeye devam mı etsem full? Kagura 3 olursa birazcık güçlü olabilir. Burada yenileyeceğim. Nice Gord geldi. Büyücü olarak Vale'yi şutladık. Vale zaten çok boş. Esmeralda hadi aldım. Oo. Bir tane daha Kagura versene. Vermiyor.
For a clearer.
Gord'u koyduk. Gord'u bir anda taşıyıcı mı yaptık peki? Şunu versem, şunu versem, şunu versem. Okey. Angela'yı sattık. Yani sattık derken taşıyıcı rolünü Kagura'ya ve Gord'a verdik. Ya kazandık mı? Kazanırsak bu arada çok iyi. Tamam, nice nice nice. İyiyiz ya, bak Kagura çok fazla vurmuş. Esmeralda'yı da satacağız. Bir şey diyeceğim, Esmeralda'ya gerek yok. Gerek yok. Buraya şey koyacağız. Moskov. Bura Mosçu. Bu arada yenileme hakkım kalmadı lan. Biraz hunharca yenilediğim için. Ah ya. Bura biraz sıkıştı. Angela? Angela 2 büyücü 2 ruh peri mi? Neden? Ruh peri buff'undan dolayı mı? Angela'dan vazgeçebiliriz, bilmiyorum. Angela'yı satarsak 4 olacak değil mi? Evet. Angela'yı satamayız. Ben de diyorum bu buff neden 6 oldu? Angela yüzündenmiş. Odette'i Thamuz 3 olsa hiçbir şey yapmayacak ama neyse ya. 10 altına da çıkmış olduk. Bu turda yendik lan, güzel. Şu an Kagura parçalıyor. Biraz daha yenileyip Kagura ve Thamuz'u üçleyeceğim. Ama bir yandan level basmam da lazım. Bir de sanırım Odette'den vazgeçip Aurora geldiğinde Odette yerine koymam lazım. Yani Angela'dan artık vazgeçemeyiz. Burada bir tek sıkıntıya girdi gibi.
Oo, Moskov. Büyücü sinerjisi. Artı bir anan, artı bir alacaktım. Kanka ben niye büyücü aldım? Bana sorar mısınız neden büyücü aldım? Neden? Düşünelim. Hiçbir sebebi yok. Kagura 3 oldu lan. Çok iyi. Artık level basacağız. Kagura'mız full eşya. Büyücüyü nereye sokacağım hiç bilmiyorum. Esmeralda'ya vereceğiz de. <laughs> Çok kötü oldu ya. Gerçi büyücü aldığımız için Angela'dan vazgeçebiliyoruz lan. Angela'ya baksana 1000 vurmuş. Angela'dan vazgeçeceğim. Bununla beraber Esmeralda'dan da vazgeçeceğim. Moskov'u koyacağım. Burası 4 kol ateş olacak. Aurora'yı da Angela yerine koyup büyücüyü yapacağız. İyiyiz. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Haydi bakalım. Kagura bir tek atar mısın? Seni izlemek istiyorum. Oo, bayağı vurdu lan. Oo, bayağı vurdu lan. Bayağı vurdu lan. 31.000. Çok iyi, çok iyi. Hadi lan. Çok az kaldı oğlum. Bu arada biraz daha dayanırsak herkes elenecek. Onu fark ettiniz mi? Şu Monarch da yenilirse iyi olacak. Oo, Hayabusa vs Link. Link kazandı. Şu Monarch biraz sıkıntı sanki. Ama bakalım. Bakalım bakalım. Odette. Odette kalacak değil mi? Odette kalacak mı? Bir dakika, ben Angela'yı çıkartırsam. Gerçi oraya Aurora koyacağım. Bilmiyorum. Bu tur level basmasak, diğer tur bassak. Şu an koyacak karakter yok. Ya da köpeklik yapsam mı ya? Vallahi yaptım.
Getting more
Yaptım yaptım yaptım. Kutsama aktarmaca. Hasiktir. Moskova aktarsam. Gerçi gerek var mı ki bilmiyorum. Thamuz hiçbir şey yapmıyor lan. Neyse bakacağım dur. Oo, Kagura. Kanka şu Gordon ultisi birazcık kısa kaldı. Ona rağmen kazandık ya, çok iyi. Kagura <laughs> bayağı tek atıyor lan. Çok iyi, çok sevdim.
Monster kill!
Bırak Kagura parçaladı. 5241 büyü hasarı. Ve full eşya. Bana Aurora ve Moskov lazım. Yani %5 şansımız var. 5 altınlık karakter bulmak için. Gui geldi ama gerek yok. Şimdi planları devreye sokuyoruz. Esmeralda'ya gerek yok. Bir dakika, buraya Alfa koyabilirim. Alfa gelince almamıştım ama Thamuz'la beraber güzel bir buff veriyor. Ben şu kutsamayı ne yapsam ya?
Kutsama kutsama. Kagura'ya versem ama büyücü olursa çok sıkıntı olur. Exorcist olursa doğduğunda... Bir dakika bir dakika. Kagura 3 Exorcist yapsam. Kagura ultisi atsalar. Ne diyorsunuz? Oo, çok iyi çok iyi lan. Aurora eşyaları da tamam oldu. Şu an bir tık iyiyiz. Bir tık. Bundan sonra yenileyeceğim ya. Bu adam sen ne yapıyorsun? Temmuz 3 oldu. Okey, kalsın. Şöyle yapıp şimdilik şu kalkan veren şeyi açalım. Tamamdır Balmont. Okey, böyle kalacak bu tur. Moskov gelince bunu da değiştireceğiz. Ya acaba şu Esmeralda'yı kaldırsam mı diye düşünüyorum da bilmiyorum. Bu arada şu an kutsamasız oynuyorum. Kutsamayı kime vereceğim bilmiyorum çünkü. Sanırım buraya şey lazım ya, evet. Evet. Yani destek veriyorsun da gerek var mı bilmiyorum. Of, nice nice. Nice. Parçaladım sanırım. Nice. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, ben şey yapacağım ya. Exorcist. Kaguralar taşısın. Acaba az önce hiç geçtim ya, fark etmedim ama. Neyse, sakiniz. Nathan'a gerek yok. Hayabusa aldık. Şunun yerine koysak. Kar sopası neden burada? Ha, bir dakika. Exorcist olursa ama bir dakika, ne veriyor? %25 hibrit saldırı, güzel. Güzel güzel. Bunu şimdilik Odette'e koyalım. Büyücüyü şeye koyacağım. Hayabusa. <laughs> Bir de Gord'u şöyle koymak daha iyi. Gord biraz kısa kalıyor. Ya da Kacı'ya versek. Esmeralda sen git. Tamam ya, 20 altında duralım. Bu tur yenilmezsem çok iyi olacak her şey. Ama adamda çok 3 yıldız var. Umarım kazanırız. Of, Kagura çok iyi ya. Bir dakika, yenilmiyoruz. Tamam, çok iyi çok iyi. Bu arada Monarch bir anda çok ezilmiş lan. Kanka 3 kişi kaldık. Üçümüzün de canı çok az ama ben bir tur daha dayanabilirim yani. Bir kere yenilme hakkım var. Yenileceğim. <gasps> Yuzong'u geçtim. Tamam.
Never fades.
Okey. Okey. Ah lan. Ben şu an bunu koysam mı diye düşünüyorum ya. Ya da böyle kalsa mı? Bir dakika bir dakika. Şu kutsamayı artık basmamız lazım. Hayabusa'ya basacağım. Hibrit saldırı veriyor. Hayabusa'ya hangisi gelirse gelsin çok iyi olacak. Ne geldi? Oo, nice. Exorcist. Aa, bir dakika, bu 2 buff vermiyor. Ay ben 3 buff vermiyor lan. 2 veya 4 olması lazım.
Ben 3 Exorcist olunca da buff veriyor sanıyordum. Burayı da winledik mi? Kaybettik lan. Abo Monarch. Tamam, Monarch kaybetti. Ben bu adamla 1 vs 1 atacağım. Adam silah ustası ve Exorcist. Exorcist buff'ı yok. Artı 1, artı 1. Haydi. Haydi. <laughs> Buraya acil Exorcist koymam lazım. Bu arada Astro alıp Kagura'ya versem de iyi olurdu lan. Biraz yavaş düşündüğüm için bir dakika. Gord 2 çok iyi. Param yok. Param yok. Param yok. Bir tane Exorcist. Kanka param yok. Param yok. Exorcist. Hadi oğlum. Exorcist. Exorcist. Hadi be. Nice. Yuzong. 4 Exorcist. <laughs> Adamda ne var? Bu hoplatan bir şey yok. Tamam. Burada Hayabusa'sı 3. Hayabusa 3 vs Kagura 3. Haydi bakalım. Hazır mıyız? <laughs> Bunu kazanan alır. Gerçi adam çok az canla kurtulursa kesemeyebilirim. Gord ulti basacak. Hayabusa'sı çok sıkıntı ya. Hayabusa'sı bir dakika. Oha! Yok, imkanı yok. Adam 62.000 vurdu. Yok. <laughs> İmkanı yok. Yok, Kagura ile kesemeyiz.
The Agile Tiger?
<laughs> Abi ya. Evet, Hayabusa 3 daha güçlüymüş sanırım. Biz Kagura'yı üçledik. Ona rağmen kaybettik. Yani demek ki bu yüzden oyundaki ilk 5'teki insanlar kılıç ustası kasıyormuş. Yani genelde Hayabusa ve Nolan'ı üçlüyorlar. Hayabusa'nın da neler yaptığını gördük. Direkt tek attı yani. Bu ne almış? Dost kahramanlar %35 hibrit can çalma. Fazladan 5 mana her düz vuruş. Bir de kahraman almış. Yani sona doğru çok iyi dayandık ama Hayabusa üçleyip hem 4 kılıç ustası var, Astro buff'ı var. Exorcist falan da var yani zor ya. Bize bir de Moskov gelmedi. Gerçi Moskov gelse bile kaybedecektik. Neyse, sağlık olsun diyelim. Sizce bu maç nasıl? Zevk aldınız mı? Bu proların yaptığı taktik nasıl sizce? Bunları yorumlara yazarsanız videoya beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kanalı yeni açtım. Full Magic Chess içerikleri yükleyeceğim. Hep beraber yükselelim Magic Chess'te. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.